Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Brawl Stars videosuyla hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız dersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Brawl Stars'ta yeni hesap açtım ve bugün yeni hesabımızda arkadaşlar 400 kupa olup yeni hesabımızda 400 kupa olacağız arkadaşlar ve 400 kupa olup biliyorsunuz kulüpler açılıyor. Bayağı iyi kupa kasıp YBJ'ni biliyorsunuz bir level kulübü var. Onu istek atmaya çalışacağım. Arkadaşlar onu da söylemiş olayım. Şuradan hızlıca geçtik burayı. Evet arkadaşlar hemen burada şey ölmedi robot neyse. Evet geçtik. Hemen ismimizi bir levele şöyle Ecelin Geldi yaptım. Şuraya bize yaşını söyle şöyle sallayalım. Evet hadi bakalım. Bu maçı hızlıca bitiririz zaten. Arkadaşlar ben 400 kupa olup geleceğim bu arada hızlı bir şekilde şeyde. İzleyeceğim 400 kupa kasımımı. Size geleceğim ben. Şöyle hızlıca buraları göstereyim arkadaşlar. Zaten çok uzun sürmez buralar. Bir 400 kupa yapmak bayağı bir uzun sürer. Ben buraları çekmiyorum. Oraları çekmeyeceğim işte. Gel bakalım şöyle sen buraya. Tamam. Sonuncu adam nerede? Şöyle emojiye gidelim. Gelmiş. Okey gel bakalım. Evet tamam. Aldık arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir iki maç atalım arkadaşlar normal. Sonra geçeriz yani. Ben video durdururum. Olup kupamı tamamlayıp geliyorum ben. Arkadaşlar burada yani Brawl Stars ana hesabıma video gelmesi çok ama çok azalır. Burada söylemiş bunu mesela çok arada bir gelir. Çünkü artık bir level Ecelin Geldi hesabımda oynayacağım. Ben normal kasacağım da ana hesabımı. Siz videolarda görmeyeceksiniz. Şurada bir Poco var. Gel bakalım Poco. Tak tak tak. Burada bir Barley varmış. Barley'i tek attık.
Evet. Crow Keko diye birisi varmış. Buna da tek attık. Arkadaşlar savaş topunu açayım. Bu arada savaş topunda kasacağım. Çok zor oluyor botları falan bulmak. Gel bakalım buraya sen. Gel buraya bot. O ne oldu? Orada bak şey oldu. Bug oldu. Elif'in ultisini attı ama garip bir şey oldu. Robot vardı doğru. Bot. Kişi ölecek. Ya ulti çok kötü attı. Neyse. Şu anda hiç uğraşamam o adamı bulmakla. Kendimi gaza atacağım herhalde. Adam bulamazsam şu robotu gizli. Bakalım şöyle etrafa. Adam var mı? Yok, adam burada değil şu anda. Belki buradadır. Heh, burada. Gel. Gel gel gel. Tak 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 attık. Evet arkadaşlar, hızlıca maçımızı bitirdik. Arkadaşlar o zaman ben şu anda videomu durduruyorum. Ben 400 kupa olunca hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi 400 kupayı hızlı bir şekilde yaptım. Ve arkadaşlar kaydı açmayı unutmuşum. Hani kulüpleri açtım falan, beni kulübe attı falan, onları gösteremedim. Şimdi gördüm kaydı açmadığımı. Onu da söyleyeyim, hemen çıktım buradan. Arkadaşlar klan ismi böyleydi herhalde. Biliyorsunuz arkadaşlar, YBC'nin böyle bir kulübü var. Bu kulübe katılmamı istiyorsanız bu videoya en az arkadaşlar yani kulübe katılma demeyelim de istek atmamı istiyorsanız bu videoya en az arkadaşlar bir 6 like atın. Arkadaşlar 6000 like atarsanız yaparız. Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde 400 yaptım. Karakterlerim kupaları böyle, karakterler böyle. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda benim hedefim şu 430. Biraz maç atalım. Jesse ile devam edelim. 100 kupa yapmayı düşünüyorum şu anda hepsini. Bundan sonra 150, 200. Yavaş yavaş artacağız. Zaten arkadaşlar biraz artınca solo girmem çünkü kaybederim. Takımla gireriz. Bunu da söylemiş olayım. Arkadaşlarımla gireceğim. Bu şekilde şuradan ilk golümüzü attık.
Ultimi atmayacağım. Ultiyle belki trick shot atarız. Dedim de öldüm. Canım az ya. Ölüyorum ikide bir. Şuraya attım ultimi. Bilmiyorum neden oraya atasım geldi. Bizimki attı bir dahaki golde. Hızlı bir şekilde bitirdik maçı arkadaşlar. Evet, bu da 100 kupa oldu. Bu arada görevleri de tamamlıyoruz. Brock'ta sıra kostüm var diyor da. Daha güzel. Hızlı bir şekilde aldık arkadaşlar Brock'umuzu. Hemen oynayalım. Arkadaşlar bu arada elimde olan altınlarla saf gümüş kostüm ve saf altın kostüm almayı düşünüyorum. Zaten güç puanları ile bir şey yapamıyoruz. Şöyle şu adamları keselim. Jacky vardı. Öldü mü o? Ölmüş. İyi, şöyle emojimizi de atalım. İşte emojiler ne güzeldi ya. Şimdi saçı garip olan Brock emojileri var hep. Neyse, öldürme beni, öldürme beni. Şöyle açayım adamın önünü. Bizim adamın atsın kolayca golünü. Hızlı bir şekilde maçımızı bitirdik arkadaşlar. İyi oldu ya. Brock'la kalelerin önlerini açarım. Bizimkiler atar. Hızlı bir şekilde geri çıkalım. Arkadaşlar bu arada Pizza Planet gelecek mi düşünüyorsunuz? Bence güzel olacak. Evet. SND2 geldi karşıya. Boğular biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. İyi oynuyorlar çoğunlukla boğular. Bu biraz kötü oynuyor ya. Kötü öldü. Ultimin çoğu doldu. Bak bu Jessie'nden de az canı. Neyse arkadaşlar, ultimiz bayağı doldu. Arkadaşlar bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Sesim biraz kötü geliyorsa bu aralar biraz sesim kötü de onu da söyleyeyim. Ondandır yani sesim kötü geliyorsa. Bana pas verdi adam. Bizim adam bana verdi ya. Ultisiyle vurdu, bana pas geldi. Ölmüş bizim adam da. Şuradan da bir şekilde şunlara dalıyorum arkadaşlar. Oy. Tamam, bu gol attım, bu sefer attım, bu sefer attım. Şöyle direkt shot deneyeceğim. Şuradan direkt shot atar mıyım? Atamadım. <laughs> İşte adamlara trick shot denemez ya. Botlara trick shot denemiyor arkadaşlar. Tutuyorlar. Kalenin önünde duruyorlar. Tutuyorlar ya.
Bak adam yürüye yürüye gol atacak. Şuraya bir vuralım. Şuradan ulti kasayım. Arkadaşlar bak bir daha trick shot deneyeceğim. Zaten çok sıkıntı değil. Çok kupa kaybetmiyorum. Trick shot deniyorum ondan çok mutlu da. Ama arkadaşlar bayağı atıyorum trick shot ya. Geliştirdim trick shot'ı daha iyi. Ver bana. Hemen gider. Şöyle bir ulti. Hayır hayır hayır. Gol yedik. Ya bana niye verdiyse. Hadi Emz hadi. Uzaklaştır Emz. Emz ne yapıyorsun? Bundan dedim arkadaşlar tanıdıkla girelim diye. Şuna bak adam maçı sattı. Hadi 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 atarız. 1-0 1-0 şu an. Elimde fırsat varken atmadım ve kaybediyoruz. Dalga geçtim. Botlarla da dalga geçilmeyeceğini bir kez daha öğrendik arkadaşlar. Ya ama bir levele de bence bir şey yapamıyorum ki zaten diğerleri maçı satıyor. Atar mıyım? Hoppa! Son saniye bir gol geldi. Şöyle güzel bir gol. Şöyle şuraları hızlı hızlı vurdum. Attım ben ultiyle golü. Ve bu maçta burada bitti. Hızlıca çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar dediğim gibi eğer klana katılmamı istiyorsanız bu videoyu en fazla en az 6 like gelsin. Daha fazla da atabilirsiniz. Şurada hemen Star Drops'umuzu açalım. Süper Ender geldi. Çıkalım. O zaman videomuz bu şekilde diyeyim. Yine bir efsane bölüm sonuna geldik. Belki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.